Bugün Türkiye, tabelaları farklı, zihniyetleri aynı partilerin ülkesi. Onlar millet için değil, kendi çıkarları için çalışanlar, görünürde kavgada, özünde küresel güçlerin emrinde olanlar. Onlar kurulu düzenin partileri. Onlar yirmi sekiz Şubat'ta tanklar yürürken selam duranlar. Onlar milli görüş gömleğini çıkaranlar. Biz ne Millet İttifakı ne Cumhur İttifakı'yız. Biz kurulu düzenin tuzaklarına düşmeyen, iman, ahlak, adalet ve alın teriyle tahkim edilen hakikat cephesiyiz. Aziz milletimizin sırtından geçinen, devleti çöküşe sürükleyen sömürü düzenine karşı adil düzeni inşa etmek için yarım asırdır nöbetteyiz. Bizim davamız ne koltuk ne rant. Dilimiz ve kalbimiz tek bir şeyi söyler: Hakikat. Biz millet ne zaman zora düşse sancağı omuzlayanlar. Biz Batı taklitçiliğine, faiz lobilerine, küresel sömürüye karşı bu milletin sarsılmaz kalesiyiz. Biz bu toprakların hakikat cephesiyiz. Hakikat cephesi. Milli Görüş.